Teşekkürler abi.
At bir tane daha da kaçmasın.
Atlamakta korkuyorlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine videonun girişini kendi yerimizde yaparak geçeceğiz. İzmir Torbalı hayvan ile kurban pazarına karışık çekeceğiz değerli dostlar. Ve kendi malımızda çekmeye ihtiyaç duyduk. Bunlar dişi kurbanlıklarımız. Artık bunlar kurbana kadar bizde kalmış olacak. Şu ana kadar olan sirkülasyon al sattı. Artık şu an alınan mal bize kalacak. Kurbana kadar bakacağız. Arkadaşlar fiyat aralığımız koç, koyun, karışık kuzu olarak 5 ile 11 bin arasında değişmektedir. Onun da bilgisini verelim. Bunlar dişi hayvanlarımız. Artık ilave yapmayacağız. Çünkü ilave yapmanın bir anlamı yok. Verdiğimiz bir rasyon vardır. Yeni gelen hayvanlar bu rasyona uyum sağlayamayabilir. Artık işletmeye kurbana kadar girdi çıktı olmayacak. Keçi düşünen arkadaşlarımız varsa keçilerimiz de kurbanlık olarak satılıktır arkadaşlar. Yaklaşık bunda 30 kilo et mevcut. Evet, bunlar da erkek toklarımız. Arkadaşlar erkek toklarımızı kırpmak gerekiyordu ama kırkamadık. Makine bulursak mutlaka kırpmamız gerekiyor. Havalar ısındı, sıcak. Bir hafta kaldı yaklaşık. Yani bir hafta kalmasına rağmen kırpmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü hava sıcak. Sıcaktan ziyade arkadaşlar ben her zaman şunu yapma taraftarıyım. Hayvan neyse o olur diye. Hayvan böyle zayıf görünüyor. Tüysüz olduğu zaman daha kilolu görünüyor. Artık biz de ne yapalım? Piyasaya uyum sağlayacağız. Çünkü abilerimiz bazen geliyor, müşterilerimiz geliyor. Hayvan tüylü diyor, zayıf diyor.
Tüyünden dolayı zayıf görünüyor. Artık biz de inşallah makine bulursak, zamanımız olursa kırkım yapacağız. Ve değerli dostlar, fazla da uzatmanın bir anlamı yok. Kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Şimdi hep birlikte geçelim İzmir Torbalı Kurban ile Hayvan Pazarı'na. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun, hayırlı sabahlar olsun.
Sağ ol abi.
Abim hoş geldiniz. Nereden geliyoruz abim?
Çilemeden gel.
Çileme, Menderes Çileme. Ne getirdik? 2 adet koç, bir erkek toklu değil mi abi?
Evet.
Koçlarımıza ne istiyoruz abi?
Koçlarım
Evet abi.
7'şer buçuk.
7'şer buçuk koçlar istiyoruz. Toklu abi.
5,5.
5,5. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi. Kendine iyi bak, sağlıkla kal. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yaptın? Pazarlık mı var?
Yok, hasbihal ediyoruz.
Tut hocam tut. Tut. Tut hocam. Alacak mı hocam sen bunları 4 4,5.
Alacağın nasip olursa. Çarpı edin vallahi benim.
4 yap hocam, 4 4.
Olmaz abi.
Yok hocam.
3,5 liradan. Ha dedim mi vallahi benim.
3,5 liradan he dedim, mallar senin.
Evet.
Hocam bir yüzlük daha almadık, 39.
Hocam sen bunlara bakmışsın ya. Şöyle bir bakalım.
Hayır.
Abi boş koy.
Boş koyun değil mi abi bunlar?
Boş koyun abi, bunlar kurbanlık.
Kaç adet vardı?
7 7 7 abi.
7 adet.
Hocam 4 liraya gör.
6 tane koyun var. Nerede yedik?
Arkada var bir tane.
Bir tane var.
He, sen kafaları sayıyorsun da.
Ben onu almam. O ufak gelir bana.
Tamam kalsın hocam.
Arkadaşlar pazarlık olmadı. Hocamız 3,5'tan başka vermedi. Abi de bana uymaz dedi. Evet, arkamızı döndük. Bayram abimiz gelmiş. Koçların pazarlığını yapıyor.
13 lira
12,5. 12,5 diyorum sana. 5 baksa 13 dedim, ben 12,5. Hayır çıkar ağzından. Hayır çıkar. Hayır çıkar.
Bu adamlar satacak bunu usta.
Bak ben de bir topuna.
Bir tapan ekmek yiyecek ya.
13, 12,5 diyor.
Dayı sen ne dedin?
13 dedi, 12,5 dedim. Pazarda gitti abi.
13 mü dedi?
Evet.
Sen 12,5 dedin.
Evet, bitti.
Abi hayır gör ya.
Usta sabah bereketi.
Ama sen 13 demişsin ya.
Ben de bir topan ekmek yiyeceğim.
Sabah bereketi. Hayır gördü.
7 liradan 3 lira.
Ya ben de bir topan ekmek yiyeceğim dayıcığım. E dayı ben yemeyeyim ekmek. Sen 13'ten kaç para başlayacaksın bana? Sen söyle.
Kaldır 250'sini kaldır.
Bu çocuk için söyle. Söyle bakayım.
250'sini kaldır.
Söyle bakayım sen 13'ten kaç para başlayacaksın? Bak şu çocuk için bak.
Dayı kaldır 250'sini.
Şu çocuk için öyle. Sırf. Bak kamerada da çekiyor.
250 kaldır.
Abi sen 13 dedin. Abi 12,5 mu veriyor?
Evet.
Abi ikinize bölün abi.
Bölün onu bölün. Böl hayırlısı olsun.
250 lira. Allah satan iş hayırlı olsun. Beni de kırmayın ya.
Bırak parası.
Yani 12.750 lira değil mi abi? Şu iki koç mu abi?
Evet. Bende 2 lira var burada.
Allah satan için hayırlı olsun.
Akşam
Evet arkadaşlar, burada da çok kaliteli mallar var. Sahiplerini görürsek bilgi alıp sizlere aktaracağız. Mallar kaliteli, güzel.
Tamam.
Tut elimi tut.
Biliyorum.
4800 tamam.
Ya bırak sen.
4,5 sağla dedi, tamam 4,5.
4,5 diyor, 4,5'a ben almıyorum. Onları kırmıyorum.
Kaç paradan gitti abi?
Ya duvara
4,5'a. Bu keçi arkadaşlar 4500 liraya satıldı. Arkadaşlar bunlar da Siverek'ten gelme mallar. Abilerimiz şu anda müsait olmadığı için bunlar kurban pazarında arkadaşlar, hayvan pazarında değil. Müsait olduklarında inşallah bilgilerini alıp sizlere aktaracağız değerli dostlarım. Kuyruklu mal bunlar. Şimdi bunlar ne yiyor değerli dostlar? Ona da değinelim. Bunlar mercimek samanı yiyor. O yüzden iştahlı iştahlı yiyorlar. Normal samanı böyle yemezler. Evet, Isparta Yalvaçlı. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun, hayırlı sabahlar olsun.
Sağ olun.
Kurban pazarları normalde akşamüstü veya gün içerisinde çekilir. Ben de sabahın erken saatlerinde geldim. Sizleri rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Abi Yalvaç'tan kaç hayvanla geldiniz?
60 hayvanla geldim.
60 hayvanla geldiniz abi. Şöyle bir hayvanları çekelim abi. Hayvanlarımızın ırkı şey mi, kıvırcık mı abi?
Evet.
Mallar güzel, dolgun. Yaşlarda kurbana uygun. Fiziki özellikleri de uyumlu. Abim fiyat aralığımız nedir?
Fiyatlar 8'den başlıyor 13'e kadar.
8 ile 13 bin arasında değişmektedir değil mi abi?
Evet.
Baskül verme düşünceniz var mı?
Baskül vermiyoruz, ayakta veriyoruz.
Ayakta. Bu ne saman abi?
Fi samanı.
Fi samanı.
Fi samanı, arpa, buğday.
Üçünü yiyorlar. Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun. Sağlıkla kalın abi. Teşekkürler. Allah razı olsun abim. Evet değerli dostlar, burada da yanılmıyorsam Ispartalı bir abimize ait bu da. Isparta kuzular var. Kendisi burada olmadığı için bilgi alamayacağız. Sadece Torbalı hayvan pazarında bu tür hayvanlar var amacıyla video çekiyoruz. Maşallah. Evet değerli dostlar, bu mallar da Torbalı Taşkesik'ten gelme Mehmet Çelik abimizin mallarıdır. Erkek toklularıdır. 8, 8500, 9, 10.000, 11.000 liraya kadar mal bulunmakta değil mi abim?
Mehmet amca kaç adet mal vardı burada?
80 tane.
80 adet. Taşkesik'ten geliyor değil mi abi?
Abi Taşkes'te geliyorum.
Yaylım malı.
Yaylı malı.
Hayvanlar ortada. Mallar. Abi eskiden sen çok sakız beslerdin. Şu an malları bayağı bir çevirmişsin.
Değiştirdim abi.
Kendi mallarını al sat yapıyorsun.
Aynen kendi malım.
Damızlık da var. Sen de artık kıvırcığa doğru gidiyorsun.
Evet. Aynen öyle abi.
Bunlar meraya daha güzel uyum sağlıyor değil mi abi? Sizin orada mera da var.
Aynen öyle abi. Bu ne bulursa yer.
Aynen. Sakız
Sakız böyle değil abi. Biraz nazik.
ne yerse de biraz zayıf kalıyor. Ama bence de İzmir koyununun kraliçesidir sakız.
Aynen öyle. Doğrudur. Aynen öyle. O konuda öyle.
Hayvanlar güzel değerli dostlar. Ve geldik Bayındır Hasköy'den gelen abimiz.
Buyur abi.
Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Selam.
Hayırlı sabahlar olsun. Kusura bakma sabahın bu saatlerinde sizleri rahatsız ettik.
Buyur abi.
Kusura bakmayınız. Abi ne getirdik?
Koç getirdik abi.
Koç getirdik. Abi maşallah ya.
130 kilo.
130 kilo. Bunun ırkı ne ya?
Ya bunun ırkı kıvırcık.
Kıvırcık mı abi?
Afyon'un yerli malı.
Afyon yerli malı.
Yerli malı.
Kırma yani. Kıvırcık da değil.
Kırma, kırma, kırma.
Kıvırcık da değil.
Kıvırcık kuzu.
Abi özeldeyse bu kaça satıldı? Satılmış.
Bu 13 milyarı sattım.
13 milyara sattı. Kaç yaşında abi?
Bulgurcu bu yaşında 2.
2.
Bulgurcu. Sattım orayı.
Bulgurcuya sattın.
Bulgurcu sattım.
Mendes Bulgurca.
Ha, Menderes bulgurcu sattım. 130 kilo.
130 kilo maşallah maşallah.
130 kilo. Ya. 100 kilo, 90 kilo, 11,5, 12 lira.
Şöyle bakalım.
Koçlarım bak.
Bunların da çoğu satılmış. Abi sen malların çoğu satılmış ya.
Satıldı, çoğu satıldı.
Kaç adet mal vardı sende abi?
Satıldı boyalar. Burada 25 aylık var.
25 adet malın vardı.
25. 10 tanesini sattım.
Yine kendi malın.
Kendim alım. Üretim.
Üreticisin abi.
Tabii üreticiyim ben.
Fiyat aralığımız nedir abi?
Fiyat 11-12 arası.
11 ile 12 arası değişmekte.
10 ha. En aşağı 10.
Yani en aşağı 10. 10 bin liradan başlıyor.
Koçlar 80 kilo, 90 kilo.
80-90 kilo koçlar var.
Koçlar var.
Ama abi sen malına güveniyorsun ya.
Aa, malım güzel benim. Pazarda bir tane.
Başka yok diyorsun.
Pazarda en iyi güzel mal benim.
Sen böyle giderse bugün yarın bitirsin ya.
Bitiririm yarın bitiririm benim biter.
Abi müşteri nasıl? Müşteri geliyor mu pazara?
Geliyor abi, geliyor abi.
Gelen alıyor mu?
Geliyor. Müşteri gelip alıyor.
Yani müşterinin düşüncesi nedir? Bütçe düşüktür alamam.
Vallahi yok abi öyle düşünceme yok. Hiç pazar, geçen sene pazarlık ediyorduk.
Yok değil mi?
Bu sene pazarlık yapmıyor adam. 12 lira diyoruz adam 10 lira veriyor. 10,5, 11 lira satıyoruz.
Ortayı bulup satıyorsunuz.
Ha, geçen seneki pazarlık yapmıyor millet. Ha, ana en iyi hayvanlar alıyorlar.
Evet.
Orada 6 lira hayvan var almıyor. Adam 11-12 lira hayvan alıyor.
Aynı kesinlikle katılıyorum sana.
Tabii çok etti.
İnsanlar geliyor mesela, tabii bütçede biraz dar da olmuş olsa her zaman iyi hayvan almak ister insanlar.
Tabii. Ya iyi hayvanları adam pazara getiriyor. 13 şu hayvan iyi hayvan. 13 lira pazarın bir numaralı hayvanı.
Evet. Güzel abi.
13 lira. Ya benim hayvanlarım hep yeni.
Yani şimdi arkadaşlar bana kızmayın da 13 bin lira bunun için fazla bir para değil diye düşünüyorum.
Ha. Değil abi ama 70 kilo et var.
70 kilo et var.
70 kilo et var bunda.
Yani dana hissesine girseniz bile bu kadar et alamazsınız.
Girsin alamazsın abi.
O paraya.
Ha, kantar 140 kilo.
Abim verdiğim bilgilerden dolayı teşekkür ettim. Allah razı olsun abi. Sağlıkla kal.
Sağ ol.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol.
Arkadaşlar erkeş düşünecek olursanız burada erkeşler var. Torbalı kurban pazarında. Torbalı Kaplancık'tan gelme bunlar. Abilerimiz burada değil. Burada olmadıkları için de bilgi alıp sizlere aktaramıyoruz. Kendilerini tanıyoruz tabii ki de. Biliyoruz. Bildiğimiz için gelip çekim yaptık burada. Her zaman dillendiriyoruz bizim gittiğimiz yerlere ve çektiğimiz insanları önerebiliriz sizlere diye. Bunlar da büyük ihtimal gece gelmiş arkadaşlar. Daha çadır kurulmadı. Kuruyorlar daha. Evet. Burada da sınıflandırma var.
Oo,
5S var burada. Kalite kontrol var. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam Ceyhan Ece.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun senden ya.
Senden de amcam.
Acele acele. Buyur delikanlı, hoş geldin bakalım.
Acele yok abi. Bu işler narindir. Bugün olmasa yarındır.
Evet.
Postacı Ahmet abimizin kullanmış olduğu kelimedir.
Evet. Yapacağız mı?
Yapacağız abi, gel gel bir gel.
Dur, dur bir dakika Recep. Çekim yapalım önce.
Selamünaleyküm abi tekrar.
Televizyona çıkarayım bakalım. Önce bir
Hayırlı bereketli pazarlar olsun yine baştan abi.
baştan alalım. Heh.
Sen yoğundun.
Hı.
İşinden alıp koymak istemedim abi.
Evet.
Ne yapıyorsun? Nasıl iyisin inşallah abi?
Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyilik abi, seni sormalı. Abi fiyatlara geçmeden önce de bu sene kurbanı nasıl görüyorsun abi?
Ben süper görüyorum.
Süper mi abi?
Evet. Benim için çok iyi.
Senin görüşün çok önemli abi.
Evet. Sağ ol. İyi yani.
Mal gelmeye başladı artık, pazarlar doldu.
Geliyor gelsin. Herkes nasibinedir. Herkes nasip.
Müşteri ne diyor abi? Müşteri fiyatlardan şikayetçi mi yoksa? Ahmet amcam, müşteri fiyatlardan şikayetçi mi yoksa alıp gidiyorlar mı?
Yok, benim evde genelde.
Evde.
Evde.
Yani oturmuş bir müşteri var değil mi senin?
Evet. Evet.
Artık abone mi olmuşlar diyelim, ne diyelim?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki abim şu tokların fiyatları neydi abi?
Onlar 8,5 9.
8500 lira 9 lira arası, 7,5'tan 9 arası değişiyor değil mi abi?
9 lira. 7,5'tan 9 arası. Beğendiğin 9, beğenmediğin 7,5.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Sen bana diyorsun ya beğendim ve beğenmedim.
Arka tarafta 5 lira 6 7,5 arası.
Ben bütün hayvanları beğenirim. Bütün hayvanlar bana pahalı mı geliyor?
Beğenirse ye. Evet.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kendine iyi bak, sağlıklı kal abi. Sen işin yoğun.
Koyunla 5000 lira beğendin.
Beğendiğimiz koyunlar 5000 lira. Çekeceğiz abi hepsini. Şöyle bir daha yakından gösterelim hayvanları. Koyunları bunları da. Evet değerli dostlar, bu abilerimiz de daha uyuyor herhalde. Kendileri burada yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Ve değerli dostlar, daha detaylı videolarda sizlerle birlikte olmuş olacağız.